Özellikle elektrik tarafında kurulu gücümüzü 100 bin megawattın üzerine çıkarttık. Şu anda 103 bin megawattlık bir kurulu gücümüz var. Yenilenebilir enerji açısından baktığımızda da Avrupa'da 5. sıradayız. Dünyada 12. sıradayız. Ve bu yıl, sadece bu yıl işletmeye alınan elektrik üretim tesislerinin %94'ü yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşmuş oldu. Yine 2002 ile kıyasladığımızda, yani 20 yıl öncesine gittiğimizde elektrik üretim tesis sayısıyla bugünkü elektrik üretim tesis sayısına baktığımızda o tarihlerde sadece 298 adet santral varken bugün Eylül sonu itibariyle 37 kat artarak 11.142 elektrik üretim tesisi var. Lisanslı ve lisanssız olmak üzere. Bunların hepsini tabii bir merkezden de kontrol etmek zorundasınız. Yine o günkü yapıda hemen hemen tüm elektrik üretim, şebeke kamu eliyle yönetilirken bugün artık elektrik üretim tesislerinin %80'inden fazlası özel sektörümüze ait. Elektrik dağıtım şirketleri bildiğiniz gibi özelleştirildi. Kamunun elinde sadece yüksek gerilim hatlarını işleten TEİAŞ kaldı. Yani iletim hatlarını işleten. Peki yenilenebilir enerjinin toplam kurulu güç içerisindeki payı ne kadar? O da %54. Yani bu 103 bin megawattlık kurulu gücümüzün 55 bin megawattını yenilenebilir enerji kaynakları tesisleri oluşturuyor. Fakat elektrik üretimindeki pay kesintili kaynak olduğu için rüzgar, güneş, hidrolik o kadar fazla değil. Yani %54'ler seviyesinde değil, yaklaşık 10 puan kadar düşük. %44'ünü yenilenebilir kaynaklardan oluşturuyoruz. Başka bir ifadeyle işte 100 lambanın 44'ü artık temiz enerji kaynaklarından gelen enerjiyle çalışıyor. Doğalgazda aslında son 20 yılda adeta bir devrim yaşandı. 20 yıl önce sadece 5 ildeki 57 ilçemiz doğalgaz konforundan yararlanırken bugün bu rakam 81 ilimizde 703 yerleşim birimine çıktı. Ve son 20 yılda doğalgaz imkanı sunulan vatandaşımızın sayısı da 3 kat artışla 69 milyona çıkmış oldu. Neredeyse %80'inin kapısında Doğalgaz var artık. Son 5 yılda Türkiye Petrolleri petrol üretim kapasitesini neredeyse %50'den fazla arttırdı. Günlük 40 bin varil olan üretimimizi 65 bin varillere çıkarttık. 15 bin varil civarında da özel sektörün üretimi var. 80 bin varillik bir üretimden bahsediyoruz. Önümüzdeki yıl hedefimiz günlük 100 bin varille çıkmak. <clears throat> Petrolde bu. Doğalgazda hayır. Çünkü doğalgazda ayrı bir sayfa, çok daha büyük bir miktarda üretimi yapmış olacağız. Bu haliyle bu yıl itibariyle Türkiye'nin kullanmış olduğu petrolün %10'unu yerli kaynaklardan üretebilir hale gelmiş oldu. İnşallah önümüzdeki yıl bu miktar arttıkça %10'un üzerinde bir yerlilik oranını yakalamış olacağız. Karadeniz gazıyla ilgili bugün detaylı bir şekilde zaten aktaracağız. Sahayı da gezeceksiniz. Üzerinden 2 yıl kadar bir süre geçti. Siz de göreceksiniz. Şu anda örneğin karadaki işleme tesisimizin ilerleme oranı %80-85'ler mertebesinde. Deniz tarafında boru hattı serim işleri tamamlandı. Biliyorsunuz ilk fazda 10 kuyu hedeflemiştik. 9'unun işlemi bitti. 10'uncunun da işlemi belki önümüzdeki birkaç hafta içerisinde tamamlanmış olacak. Tabii sadece sondaj işlemleri yok. Bildiğiniz gibi demin bahsettiğim gibi diğer işlemleri de bu gemilerle birlikte yapıyoruz. Bu haliyle baktığımızda keşiften üretime dünyanın en hızlı devreye alınan deniz saha geliştirme projesi olacak. İddialıyız. Yani inşallah daha önce de ifade ettiğim gibi bir aksaklık çıkmadığı takdirde Mart ayında önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin 100. yılında bu gazı biz sisteme vermeyi planlıyoruz. İlk etapta da günlük 10 milyon metreküplük bir üretim olacak. Yıllık 3,5 milyar metreküplük doğalgaz üretimine denk geliyor. Ve 2026-2027'ye kadar da maksimum üretim seviyesine çıkartacağız. Bu durumda yaklaşık yıllık 15 milyar metreküplük bir doğalgaz üretimi söz konusu olacak ve ülkemizin ihtiyacının %25, %30'luk kısmını buradan karşılıyor olacağız. Başka bir ifadeyle hanelerde kullanılan doğalgazın tamamı artık Karadeniz'den çıkartılacak, üretilecek gazla karşılanmış olacak. Doğalgaz keşiflerin yanı sıra tabii karada da aslında biz ciddi anlamda arama üretim faaliyetlerini arttırdık. Bu yıl içerisinde Adana'da daha önce ilan ettiğimiz 8 milyon varillik bir petrol keşfi var. Orada şu anda Üretim devam ediyor. Yaklaşık günlük 1000-1200 varil civarında. Yine geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Şırnak'ta Gabar bölgesinde Şehit Esma Çevik kuyularından günlük 5350 varillik bir üretim yakaladık. Ve bu sahada yapılan bu keşif 2022 yılında karada yapılan en büyük 10 keşiften birisi oldu. Sanırım 7. sırada yer aldı. İlk 10 keşiften birisi oldu. O sahada yine sismik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar da ümitliler. Belki yeni keşifler de yine o bölgeden gelebilir. Bir de tabii o sahadaki kuyu başı üretimlerimiz 1000 varilin üzerinde. Arkadaşlar, Türkiye'de kuyu başı üretimlerimiz ortalama 60 varil civarında. Bir Körfez ülkelerindeki gibi yüksek miktarlarda değil. Bunun çeşitli nedenleri var. Belki burada değinmeyeceğiz fazlaca. Ama buradaki kuyularda kuyu başı üretimin 1000 varilin üzerinde seyrediyor olması bizim için tabii son derece sevindirici. Çünkü maliyetlerimiz de ciddi anlamda düşürmüş oluyor ve oradaki petrolün kalitesi de 36 API ki oldukça kaliteli bir petrolden bahsedebiliriz. Örneğin bizim en büyük ve ilk keşiflerimizden birisi biliyorsunuz Batman Raman bölgesinde. Biz orada 300 kuyudan günlük 6000-6500 varil üretim yaparken burada 5 kuyudan 5250 varil üretim yapıyoruz. Yani aradaki herhalde kuyu başı üretim ve sahanın verimliliğini göstermesi açısından bu rakamlar son derece önemli. Raman'daki petrol, petrolcülerin tabiriyle daha ağır ve ağır petrol gravitesi de öbürüne göre neredeyse yarı yarıya daha düşük. O açıdan son derece sevindirici. Diğer önemli projemiz, mega projemiz de bildiğiniz gibi Akkuyu Nükleer Güç Santrali. Artık orada 4. ünitenin temelini bu yıl içerisinde atmıştık. Şu anda 20 binin üzerinde sahada çalışma var. Orada da hedefimiz 2023 yılı sonuna doğru inşallah ilk üniteyi işletmeye almak. Yine bunun yanı sıra ülkenin 2053 net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda artan enerji ihtiyacını sadece yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılama imkanı olmadığı için nükleer santrallere bizim daha fazla yatırım yapmamız gerekecek. Çünkü onlar da sıfır emisyon biliyorsunuz. Nitekim Avrupa Birliği Komisyonu nükleer güç santrallerine yeşil etiketi verme kararı aldı. Sıfır emisyon saldığı için. Biz de Önümüzdeki işte 10'lu 20'li yıllarda nükleer güç santrallerini artık ülkenin çeşitli yerlerinde görmeye başlayacağız. Eylül sonu itibariyle tam doldurduk %100. Hala depoları kullanmış değiliz. İhtiyaç oldukça kullanmayı planlıyoruz. Yine Tuz Gölü'nde genişleme kapasitesi de bir yandan devam ediyor. Bu haliyle, bu yıl itibariyle Türkiye'nin kullanmış olduğu petrolü Karadeniz gazıyla ilgili bugün detaylı bir şekilde zaten aktaracağız. Sahayı da gezeceksiniz.